Gözlerimi kapattım, kalbimi dinledim. Acıyordu. Sanki yaralıydı da yarası kanıyordu. Neden acıdığını sordum yüreğime. Kısık bir ses tonuyla fısıldadı bana. Ah dedi. Ah sen beni dinlemedin. Acıya, nefrete boğdun beni. Sevme dedim kimseyi, sevme. Bak gördün mü? Bak şu halimi. Dedim ki, suç bende değil, inan ki. Hep sözlere aldandım. Hep duygularım yanlışa itti beni. Biliyorum, önce aklıma sormalıydım. Şimdi ise benim yüzümden yaralısın. Özür dilesem, hayır, özür dileme benden. Sana ceza olarak gözyaşlarını gönderiyorum. Senin özrün beni iyileştirmez. Belki gözünden akan yaşlar yangınımı söndürür. Ama bu yangın için ne kadar ağlarsın bilmem. Biliyorum, suçluyum. Artık akıllanacağım. Söz, kim ne derse desin seni hiç incitmeyeceğim. Hele bana değer vermeyenler için asla. Söz veriyorum yüreğim sana. Bir daha ağlamayacağım. Asla ama asla. Dost da istemiyorum, sevgili de. Acıtmayacak seni değersizler. Kimse dokunmayacak gururuna. Gözyaşım şahit olsun. Söz versin akmamaya. Söz verdim. Bir daha yalanlara kanmamaya. Beni küçük düşüremez kimse. Ve inan artık üzemez seni. Ne sevdiklerim ne de hain bir düşünce. Söz veriyorum yüreğim, söz veriyorum.